Here comes! Oh my God!
I'm coming for you!
Oh no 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 no! I'm sorry, I'm sorry!
Nice.
Easy!
Oh no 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 no! I'm sorry, I'm sorry!
Here comes!
Noob.
Hissetmeyeceksin bile.
Beni kıstırmaya geliyorlar abi.
Kanka ben galiba minyonu öleceğim bu arada.
Vermek istemiyorum ama.
Kanka minyonu öldüm. Ananı sikeyim.
Sen şaka mısın?
Lan ben minyonu ölmek istemiyorum.
Asude ne alacak? Asude bakalım.
Hadi oğlum W'nu aç.
Aynen. Yanlış.
Kanka sen şimdi yaşayacağına inanıyor musun?
Asude şey al.
Onu alayım mı?
Starak al. Starak al, Starak, Starak.
Onu alamıyorum.
Ha ne oldu kanka? Hadi siktir git ha.
Niye? Ha kalkan yayın var diye tamam.
Hadi abi bir daha görmeyeyim, bir daha görmeyeyim seni.
Aa. Haşim şey al, Vahşidir al.
Gel gel.
Ananı amcı.
otuzla koşayım ben. Ama bu ne?
Ananı sikeyim hasara bak.
Ha, okey.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne bileyim tek atıyorum herkese amına koyayım.
Ama <laughs> yani.
Ananın amcı derim ben buna.
There's no escaping it. Wicked. You wanna kick it? Watch me get wicked.